Esin Hanım, Esin Hanım, Bahar Hanım arıyor. Buyurun.
Bahar mı arıyor? Alo, Efsun? Efsun? Alo. Efsun.
Bahar?
Ben bugün tahliye oluyorum.
Tahliye mi oluyorsun?
Evet. Evraklarım bu sabah gelmiş. İyi halden erken tahliye ediyorlar. İlk sana söylemek istedim.
Çok sevindim Bahar.
Nuran mı o?
Evet.
O kadar merak ediyorum ki yeğenimi.
Ee, ben sana bir uçak bileti alayım, atla gel yanımıza.
Yok Efsun, önce Figen ablayı görmem lazım. Sonra da İstanbul'a döneceğim. Ateş'le konuşmam gerek.
Tamam canım. Biz buradayız. Ne zaman istersen gelebilirsin.
Biliyorum. Nuran'ı öp benim için, olur mu?
Tamam, öperim. Kendine çok iyi bak Sarım.
Sen de.